Gözlerini açar. Babam gözlerini açar.
Gündüz. Gündüz. Allah'ıma şükürler olsun.
Ben dedim size, koskoca Gündüz Bey o. Daha nice kaleler fethedecek. Öyle kolay koyup gitmez bizi.
Ayşe.
Gündüzüm.
Oğul.
Babam.
İnegöl'ü aldık mı?
Aldık babam. Sayende aldık çok şükür.
Çok şükür. Çok şükür. Ayşe bak. İnegöl'ü aldık. Evladımız yanımızda sağ salim. Gayrı ben ölsem de gam yemem.
O nasıl kelam bey? Daha evladımızın mürüvvetini göreceğiz.
Ağabey,
Kardeş.
İyisin ya.
Beyim, kırığı çoktur.
İyiyim. İyiyim kardeş. Benim kardeşim İnegöl'ü fethetmiş. Kötü olunur mu hiç? İyiyim.
Hey ağabey. İnegöl'ü fethettik. Gayrı bizimdir.
Çok şükür.
Kumral Abdal. Nasıldır ahvali?
İnşallah iyi olacak beyim.
Oh. Sana itimadımı bilirsin. Ağabeyim sana emanettir. Ağabey, sen şimdi istirahat edesin. Ben yine geleceğim.
Eyvallah.
Geçmiş olsun Gündüz Bey. Şifa Allah'tandır Gündüz Bey. Tez vakitte ayaklanırsın inşallah.